Bera tarafında güçlenen bir mavi bar aldık. Haftaya güçlü başladı hisse. Burada da fiyat STP'nin üzerinde hareket ediyor ve sentiment puanında yükselişi görüyoruz. Sentiment puanı güzel bir noktada. Devamında gelebilecek mavi barlar buradaki görüntüyü daha da pozitif yönü destekleyecektir. Hemen geçmiş tarafa bakacak olursak mavi bar boylarında yükselişler ve güçlü mavi barlar aslında fiyat tarafında bakacak olursanız şu trende sizin eşlik etmenizi sağlar nitelikte oluyor. Burada son olarak bakacak olursak da mavi bar, güçlü bir mavi bar aldık bugün. Bu bizi pozitif yönde değerlendirebileceğimiz bir bakış açısı. Fiyat STP'nin üzerinde hala hareket etmeye devam ediyor ve sentiment puanı yukarı yönlü 8'li seviyelere gelmiş. 7 ve 8'in üzerindeki seviyeler bizim beğendiğimiz seviyeler, şu anda görüntü güzel duruyor diye söyleyebilirim.